Lillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'atu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip eyledi. İnşallah bugünkü dersimizde çarşamba olması hasebiyle canlı olarak Tahavi Akaidi, yani itikada dair, inanca dair meseleleri ders olarak yapıyor idik. İnşallah bugün Rü'yetullah, Allah'ın görülme meselesini inşallah sizlere anlatacağız. Rabbim en iyi şekilde anlamayı, anlatmayı nasip eylesin. İmam-ı Tahavi rahmetullahi aleyh kitabında buyuruyor ki, var rü'yetu hakkun li ehlil cenneti, cennet ehli için rü'yet haktır. Bir gayri ihatetin ve la keyfiyetin, kaplama ve keyfiyet olmaksızın ihata, yani Allahu Teala Hazretlerinin bir mekana sığması demektir. Allah bir mekana sığmayacağı için vela ihatatin, kaplama olmaksızın diye buyuruldu. Kema nataka bihi kitabı Rabbina, Allahu Teala kitabında buyurduğu gibi ne buyuruyor Allahu Teala Kıyamet suresinde? Vücuhu yevmeizin nadira ila rabbiha nazira. O gün bir takım yüzler parıl parıl olur ve Allahu Teala Hazretlerine bakar. Burada naziradan kasıt, bunun tefsiri Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu'yu görmektir. Ve bunun hakkında yine birçok sahih hadis bulunmaktadır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın açık bir şekilde, bakın kinayi olarak değil, sarahaten açık, beliğ bir şekilde Allahu Teala Hazretlerinin görüleceğini bizlere beyan ediyor.
La nedhulu fi zalike müteevveline bi arâina ve la müteveffimine bi ehvâ ve ehvâina fe innehu ma selime fi dini illa men sellemallahu ve li rasulihi ve radde alime meştebehu aleyhi ila alimihi diye buyurmuş musannif rahimehullah. Bizler <clears throat> bu konuda fehüve kema kâle manahu ala ma erade. Yani burada söylenilen mana irade edildiği şekildedir. Yani bu ayeti kerimenin tefsiri mütevvilin bi arayna ve la müteveffimine bi ehvaina. Biz evvelki görüşler, yani bozuk fasit görüşler ve hevaya bağlı olan görüşlere tabi olmayız. Muhakkak ki bizler Allahu Teala Hazretlerinin ve Resulünün salim olan dinine, salim olan görüşlerine, ehli sünnet akidesine tabi oluruz buyurulmaktadır. Meştebehu aleyhi ila alimihi ve yine aynı şekilde ve radde aleyha, biz reddederiz neyi? İştebehu aleyh. Yani müşabih olan Allah'a benzetme, ihata gibi, işte efendim cennetten görülmek gibi vesaire, o şekilde sözleri biz ne yaparız? Reddederiz buyurdu. Evet. Rü'yete muhalefet eden Cehmiye, Mutezile ve ona tabi olan Harici, İmamiye mezheplerinin görüşleri batıldır. Yine başka bir şeyde Bedül Emali'de ne geçiyor? Ve yensevnen naime izâ ra'evhu felâ hüsrâne ehlel i'tizali. Cennet ehli Allah'ı görünce bütün nimetlerin tamamını unutacak. Mutezile mezhebinin hüsranı ne kadar kötü oldu. Yani bir kimse rü'yetullah'ı, Allah'ı cennette görmeyi inkar etse dinden çıkmaz, kafir olmaz. Mutezile mezhebi bu itikadıyla, akidesiyle dinden çıkmadığı için onlar cennete girmiş olsalar bile bozuk itikatlarıyla Allah'ı o şekilde zannettiklerinden dolayı, çünkü Allahu Teala hadisi kutsisinde ne buyuruyor? Ene inde zanne abdi bi, ben kulumun bana olan zannı üzereyim. Eğer ki kul Allahu Teala Hazretlerinin ahirette görülmeyeceğine itikad ediyor, inanıyorsa Allah diyor ki ben ona kendimi göstermeyeceğim. Çünkü onun zannı üzeredir Allahu Teala Hazretleri.
Kitap ve sünnetle rü'yet nedir? Kitap, sünnet, sahabe, tabi'in ve eimme-i İslam dediğimiz müçtehit efendilerimizle sabittir bu. Bu konuyla alakalı Allahu Teala Hazretleri, yani ayeti kerimede yine İmam-ı Tahavi'nin buyurduğu ayette vücuhu yevmeydin nadirah ila rabbiha nazira. İşte bu en zahir olan delildir buyuruyor. Tahavi Akaidi'nin şarih olan, şerh edicisi. Her kim bundan içtinab ederse, bu manayı benimsemezse muhakkak ki tefsirde tahrifat açmış olur. Tefsirde tahrifat açmış olur. Çünkü niçin? Biz tefsir hususunda da yine Resulullah Efendimiz ve sahabe-i kiram, ondan sonra tabi'in dediğimiz Resulullah Aleyhisselam'ın bizatihi en hayırlı asır benim asrımdır, sonra benden sonra gelenlerdir diye buyurduğu bu asrın alimlerini takip ederek yine yeni bir tefsir yapılsa bile, yeni bir tevil yapılsa bile o tefsir ve tevile, hadis-i şeriflere zıt düşmeden tefsir ve tevil yapılabilir. Onun haricinde insan kalkıp da hadis-i şeriflere, efendim sahabenin görüşlerine zıt olarak görüş bildirmesi onun haktan sapmasının aleni işaretidir. Niçin? Çünkü ayet-i kerime ile Allahu Teala Hazretleri Resulünden razı olduğunu ve kendisine emretme ve nehyetme yetkisini verdiğini ayet-i kerimede açık bir şekilde beyan ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu ve mâ atâkumur rasûlü fehudûhu ve mâ nehâkum anhu fentehu. Size peygamber neyi verdiyse onu alın, neden yasakladıysa, sakındırdıysa onu bırakın. Yani fentehu, son verin. Onun için burada bu ayeti kerimede Allahu Teala açık bir şekilde Resulullah Efendimiz'e helal ve haram koyma yetkisi vermiştir. Eğer bir insan Resulullah Aleyhisselam'ın görüşlerini, hadisi şeriflerini iptal etmeye kalkarsa o zaman ahkam-ı şeriyeyi iptal etmeye kalkar. Özellikle hususiyetle sarahaten açık bir şekilde ve tevatür olan hadisi şeriflerle hürmetliği, haramlılığı sabit olan şeylerin inkarı Allah muhafaza insanı iman dairesinden çıkartır. Çünkü istihlal küfrun, helal saymak haram olan bir şeyi, yasak olan bir şeyi helal saymak küfürdür buyuruyor. Yine akaid, itikat uleması.
Aynı şekilde sahabe-i kiram da nedir? Onların da görüşlerine uymak gerekmektedir. İmam Ebu Hanife Hazretlerimiz rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki ben bir hüküm vereceğim zaman ilk önce kitaba müracaat ederim. Kitapta eğer ki o hükmün bulamazsam o zaman sünnete müracaat ederim. Sünnete o hükmü bulamazsam o zaman sahabenin kavline müracaat ederim. Sahabenin kavlinde de onu bulamazsam sözünde, fetvasında, o zaman kendim içtihad ederim. Zaten Resulullah İmam Ebu Hanife Hazretleri tabiindir. Yani sahabeyi görmüştür. Sahabeyi gördüğü için ikinci tabakadan olması hasebiyle o da diğer o tabakanın şeyiyle, alimleri gibi ne yapıyor? İçtihat ediyor. Onun için buna son derece dikkat etmek lazım tefsir hususunda. İnsanlara uyarken, insanlar bir şeyi konuşup anlatırken, efendim ayet-i kerimeye ya da hadis-i şeriflere mana verirken bunların İslam'a zıt manalar olmaması gerekir. Eğer ki zıtlık var ise o zaman ehli sünnet akidesinden çıkılır. Bunun derecesi kimi zaman itikadı, akidevi bozukluktur. Kimi zamansa insanı küfre kadar götürecek derecede tehlikeli görüşlerdir denilir. Evet. Yusemmihu tehvilen. Yine buna biz ne diyoruz? Nazira, Rabbiha nazira, Allah'a bakıcıdır. Bu şekilde tevil ediliyor. Nususul miadil cenne ve nar vel hisab esselü min teviliha ala erbabi tevil. Bakın burada açık bir şekilde beyan edildiğinden dolayı, yani nazira lafzı direkt nazara bakmak manasında olduğu için o sebepten dolayı diğer ayet-i kerimeleri tevil etmemiz, bunu ise açık bir şekilde beyanatı şeydir. Ve la yeşâ'u mubtilun ey yeteevvelen nususa ve yuharrifuha mevâdi'iha. Bunu kim işte bozuk bir şekilde, yanlış bir şekilde tevil ederse muhakkak ki o nedir? Haktan sapmıştır. İşte bu dinini ve dünyasını ifsad eden Yahudi ve Nasraniler gibidir. Onlar Tevrat ve İncil'i tahrif etmişlerdir. Yani bakın Kur'an-ı Kerim'de tahrifat yok. Kur'an-ı Kerim'de tahrifat yok. Ancak manada tahrifat var.
Bu da Kur'an-ı Kerim'i yanlış anlaşılmasına sebebiyet verir. Yanlış anlaşılmakta nedir? Kur'an'ın harfinde harekesinde tahrifat olmasa da anlaşılmakta tahrifat olduğu için bu tahrifat Kur'an'a da nedir? Şamildir. Çünkü Kur'an'ı yanlış anlıyor. Kur'an diyor ki bu bu şekildedir. O diyor ki hayır böyle değildir, bu şekildedir diyor. Kur'an'ı yanlış anlatıyor. Kur'an'ı yanlış bir şekilde tefsir ediyor. Onun için çok dikkat edelim kıymetli Müslümanlar. Bakın kimi dinlediğimize dikkat edelim. Kimi dinlediğimize dikkat edelim. Her kim yanlış tevillere kapı açar ya da bunlara tabi olursa elbette ki büyük bir fitnenin peşine düşmüş olur. Bakın burada Musannif Rahimullah buyuruyor ki Hazreti Osman Efendimiz tevile göre öldürülmüştür. Hariciler biliyorsunuz Hazreti Osman Efendimizin öldürülmesini ayet-i kerimeden hüküm çıkarak yapmışlardır. Bozuk bir tevil. Aynı şekilde Cemel ve Sıffin vakaları Hasan Hüseyin Efendilerimizin ve Hazreti Ali Efendimizin yine aynı şekilde şehit edilmesi, muharebe edilmesi ve Muaviye'nin yine aynı şekilde şey yapması radıyallahu anh başa geçmesi, bunlar hep yanlış tevilin sebepleridir. Onun için harici ve mutezile ve hele haracetil havaric ve atezeletil muteziletu ve rafadatil ravafidu. Zaten bunlar nedir? Harici demek haraca demek. Haraca çıkmak. İ'tezele anna, i'tezele anna, yani o da uzaklaşmak manasındadır. Biliyorsunuz Mutezile mezhebinin kurucusu hocasına geliyor. Diyor ki işte bir kişi bir soru soruyor. Efendim birisi küçük yaşta öldü diyor, birisi büyük öldü diyor. Küçük yaşta ölen işte nedir? Yani Allah'ın kaderini sorgulamaya çalışıyor. Bunun üzerine buyuruyor ki İ'tezele anna, bizden itizal etti. İşte Mutezile'nin çıkılışı buradan geliyor. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh. Yani orada Şerhul Akaid'de geçiyordu. Şimdi hatırıma gelmedi, ismini de unuttum. Mutezile'nin çıkışı o şeye geliyor yani. Evet. Ve işte bu bozuk tevilin eseri olarak nedir? Ümmet 73 fırkaya ayrılıyor. Bunun sebebi nedir? İşte bozuk tevillerdir, bozuk tefsirlerdir.
Tadiyetül bil edail ila sarihati nazaral ayn ihlalul kelam min karineti tedullu ala hilafil hakikati ve mevzi. Sarihun fi ennallah erade bidalike nazaral ayn. Açık bir şekilde bilinmelidir ki burada Allahu Teala Hazretlerinin nazaral ayn dediğimiz gözle görüş beyan ediliyor. Peki burada şunu açıklamak gerekirse Allahu Teala Hazretleri niçin vücuhu yevmeydin nazira ila rabbiha nazira, Rablerine bakıcıdır diye söylüyor ve Resulullah Efendimiz cennette Allahu Teala Hazretlerinin göreceğini, görüleceğini söylüyor. Bu bir mekan itlakı değil midir? Değildir. Bu bir mekan itlakı değildir. Bu mekana göre değil, şahıslara göre bir sınırlandırmadır. Yani cennet ehli, yani cennette Allahu Teala Hazretlerini görecek ama cennetten Allah görülmeyecek. O cennet ehline mahsus olan, o topluluğa mahsus olan bir şey. Allahu Teala Hazretleri şimdi ahirette görülecek deseydi Resulullah Efendimiz, cennet ehli olarak istisna yapmasaydı o zaman Allah'ı cehennem ehli de görecek olurdu. Onun için buradaki cennet şeyi Allah'ın bir mekana sığacağı manasında değil, o topluluğun, o toplumun şeyinde görüleceğidir. O topluluğa mahsus olarak bir rü'yet meydana gelecektir. Resulullah Efendimiz zaten ileride de bu gelecek. Evet. <laughs> Ve taadi bi nefsihi ve nuudde bi nefsihi femana tevkil intizar. Yani şeydir. Unzurna naktebis min nurikum ayeti kerimesinde şeydir. Nazara burada istimalat bihasabi salati ve tadiyetihi. Tadiyeti bi nefsihi. Yani nefsiyle müteaddi, tadiyet geçicidir. Yani nazıra göz görücüdür. Allahu Teala Hazretlerini Celle Celaluhu görücüdür. Buradaki tabii ki nazıradan kasıt yine efendim sadece çünkü nazara ila rabbiha nazira görücüdür kastı her ne kadar burada aynla gözle şey olmuş olsa da burada yine şey vardır. Allahu Teala Hazretlerinin kulun akla yaklaştırması vardır. Çünkü göz bir alettir. Belirli bir kısmı, belirli bir şeyi görmektedir. O da bir mekan ıtlakıdır. Onun için Allahu Teala Hazretleri nazıra derken bütün insan sadece gözüyle değil her bir zerresiyle Allahu Teala Hazretlerini müşahede edecek demektir. Niçin? Çünkü Musa Aleyhisselam dikkat ederseniz kendisine denildi ki Allah seninle konuştu, Allah sana kelamını duyurdu. Peki onu nasıl Allah'ın kelamı olduğunu anladın diye soru soruldu.
Gerçi bu ayeti kerimeyle sabittir yani. Ancak yine böyle bir sorunun muhatabı oldu Musa Aleyhisselam. Bunun üzerine buyurdu ki ben Allah'ın <clears throat> kelamını, sözünü bir cihetten, bir yönden ve sadece bir kulaklarımla işitmedim. Şimdi ses nedir? Ses nedir? Ses kulak şeyidir. Kulak nedir? Ses aletidir. Yani sesi ne yapıyor? Alıyor kulak. O şekilde kulak sesi alıyor. Ama hangi sesi? Mahluk. Lakin o ses, yani kellemehu, Allahu Teala Hazretleri onunla konuştu lafzında Kur'an-ı Kerim'de geçti o kellemehu lafzı. Kulağın hissedeceği, alacağı bir ses, bir cihet değildir. Onun için Musa Aleyhisselam ne diyor? Allahu Teala Hazretlerini sadece kulaklarımla değil her bir zerremle işittim. Yani adeta bütün her bir zerresi kulak olduğunu beyan ediyor Musa Aleyhisselam. Ve inne adu bi fi femanahu tefekkür vel itibar. Evelem, bakın burada buradaki manada tevkif, yani durun. Unzuruna, nazara, nazaranın manaları muhtelif. Neyse çok fazla da girmeyeyim şimdi buralara. Evet, burada ila rabbiha nazira, Rablerine bakıcıdırlar. Ebu Salih İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet ederek tenzur ila veci rabbiha azze ve celle, Allahu Teala Hazretlerinin görüşüdür denmiş. Şimdi İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın bu görüşüne bakıldığı zaman biz şunu anlıyoruz. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın biliyorsunuz İbn Abbas radıyallahu anhuma'ya ayrı bir duası var. Peygamberin duası müstecaptır. Ve Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam için Allahu Teala ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyu yuha. O Muhammed kendi hevasından konuşmaz, kendisine ne vahyolunuyorsa onu söyler buyurulmaktadır. Şimdi hal böyle olunca Resulullah Efendimiz İbn Abbas radıyallahu anhuma hakkında Allah'ım ona tevili öğret diye dua buyurmuştur. İşte bu duanın bereketiyle İbn Abbas radıyallahu anhuma kendisi muteber bir şey yazmıştır. Tefsir vücuda getirmiş ve kendisinin dirayet tefsiri vardır. Tenvirul Mikbas an Tefsiru İbn Abbas diye geçiyor Tenvirul Mikbas isimli şey. Bakın o bu ayeti kerime hakkında İbn Abbas radıyallahu anhuma açık bir şekilde diyor ki buradaki nazara Allahu Teala Hazretlerini görüştür.
Yine İkrime radıyallahu anh biliyorsunuz, o da yine müfessirlerin büyüklerindendir. Yevmeizin nadira, yüzler parlayıcıdır, yani nimetlenicidir. O nimetten dolayı parlıyor. İlâ rabbiha nazira, bu da ne diyor? Yanzuru ila rabbiha nazaran, görüştür diyor. Ve hâzâ kavlu küllü müfessir min ehli sünneti vel hadis. Ehli sünnet ve hadis ehlinin görüşü bu ayeti kerime hakkında bu şekildedir. Lehum mâ yeşâune fîhâ ve ledeyna mezid. Bakın burada lehum onlar için vardır. Ma yeşâune fîhâ. Ma ol bir şey ki yeşâune diledikleri fîhâ orada. Yani o cennette onların dilediği şeyler vardır. Ve ledeyna mezid. Ve bizim yanımızda, bizim tarafımızda daha ziyadesi vardır. Burada mezitten kasıt Taberi tefsirinde buyuruyor ki Ali bin Ebi Talip, Enes İbni Malik rahmetullahi aleyh, burada ledeyna mezid lafzı ve ledeyna mezidün lafzından kasıt Allahu Teala Hazretlerini görmektir. Çünkü nimetin ziyadesi, nimetin fazlası Allah'ı rü'yettir, görmektir. Yine aynı şekilde Rabbimiz Celle Celaluhu Yunus suresi 26. ayet-i kerimede lillezine ahsenul husna ve ziyade. Lillezine ol bir kimse ki ahsenul husna, lillezine ol bir kimselere ahsenul husna, güzellerin en güzeli verilir. Yani fel husna el cenne ve ziyadetu hiye nazarun ila rabbih. Vecihi kerim. Yani ahsenül güzellik verilir. Hüsna ziyade güzellik. Buradaki hüsnadan kasıt ise Allahu Teala Hazretlerini rü'yettir. Ahsen husna. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bu ayeti kerime, Kara Resulullah Aleyhisselam bu ayeti kerimeyi okudu ve sonra dedi ki ey cennet ehli cennete girecek. Cehennem ehli cehenneme girecek. Sonra bir münadi şöyle seslenecek. Ey ehli cennet! Sizin için Allahu Teala Hazretlerinin murad ettiği bir vaat vardı, vaat vardı. Yani Allah size bir vaatte bulunmuştu. En yuncizekumuh feyekulun ma huve. Yani Allah size bir vaatte bulunmuştu. Size bir şeyi vereceğini söylemişti. Bunun üzerine cennet ehli der ki ma huve, o şey nedir ki? Halbuki cennetteler. Yani onlar bu cennetin nimetleriyle mutmain olmuş bir şekildedirler. Cennetin nimetleriyle mutmain olmuş bir şekildedirler. Ancak yine ne yapıyorlar? Kendilerine böyle bir soru yöneltilince o nedir deniliyor. Ondan sonra elem yusakkil mevazinina. Onlara deniliyor ki sizin sevaplarınız ağır gelmedi mi?
Ve yubeyyid vucuhena, onlar diyorlar estağfurullah. Elem yuthakil mevazinena, bizim sevaplarımız ağır gelmedi mi? Ve yubeyyid vucuhena, yüzlerimiz beyazlamadı mı? Ve nudkhilnel cennete, cennete girmedik mi? Ve yücirna minen nar, ve cehennemden korunmadık mı? Yani onlar diyorlar ki bizim, yani sen diyorsun ki ziyade nimet verilecek. O münadiye cevap veriyorlar. Ziyade nimet verilecek. Bizim sevaplarımız ağır geldi. Allah bize efendim böyle bir gençlik verdi, güzellik verdi, yüzlerimiz pırıl pırıl oldu. Ondan sonra Allah bizi cennetine koydu, cehenneminden korudu. Bundan daha büyük nimet var mıdır şeklinde bir soru yöneltir onlar. O esnada Resulullah Efendimiz buyuruyor ki feyekşibul hicabe feyenzurune ileyhi feyenzurune ileyh. Yekşifu hicab, bir anda perde açılıyor. Ondan sonra Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu görülüyor. Fema atahum şey'en ahabbu ileyhim minen nazarı ileyhi ve hiye ziyade. İşte bu Allah'ı rü'yet dediğimiz, Allah'ı görmek o kadar lezzetli, o kadar güzel bir şey ki onlara, o cennet ehline bütün nimetlerin tamamı ne yapacak? Unutacak. Çünkü Allah'ın şeyi, efendime söyleyeyim, rü'yeti, Allah'ı görmek, onun cemalini seyretmek her fevki, her şeyin, her güzelliğin üstünde, fevkinde olacak bir nimettir. Rabbim inşallah bizlere fadlıyla ihsanu ikram eylesin. Evet. Saha yine aynı şekilde bakın burada Resulullah Efendimizin Resulullah Efendimiz bütün ayeti kerimelerin hepsini tefsir etmemiştir. Evet. Ancak bazı ayetlerin açık bir şekilde tefsirini vermiştir. Bakın bu ayeti kerimeden sonra zikretmiş olduğu hadisi şerif. Bu hadisi şerif bakayım nerede geçiyor? İbn-i Mace'de geçiyor. İbn-i Mace hadisidir. <clears throat> Bila vav demiş. Vavsız olarak almış. Öyleyse demek ki değişik turukları, değişik yolları da var. Yani şeyin bu şekilde.
Evet, Müslim'de geçmiş. İbn-i Mace'de farklı yine şeyde birkaç lafızda değişiklik olduğu şey yapılmış. Yani İbn-i Mace'de geçmiş, Müslim'de geçiyor. Efendim Tirmizi, ondan sonra Ahmet, Taylusi, Tabarani, Acuri bu hadis kitaplarında senedi sahih ile beraber geçmektedir. Bu okumuş olduğum hadisi şerif. Peki, akaid derslerimizi yarım saatle iktifa ediyoruz. Yarım saatimiz doldu. İnşallah yine önümüzdeki çarşamba günü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.